Tekrardan bu videoyu çekiyorum. Şimdi daha öncekini silmek zorunda kaldım. Etraftaki bazı gevezeler yüzünden. Bağıra bağıra konuşmadan duramıyorlar zaten. Ya herkes beni delirtiyor amına koyayım bu dünyada ya. Şimdi bakın beynini siktiğimin orospu çocukları. Bazı orospu çocukları bug olmadığını iddia ediyor değil mi? Burada sağ üst köşede 7 milyon 7 milyon 859 bin 552 krediyi görüyor musun? Ha. Olmadığını iddia eden orospu çocukları. Bunların hepsi ananızın amına girsin. 1845 yükseltmeyi gördün mü? Amına kodumu çocuğu. Gördün mü? 193 skill kartı gördün mü? Şimdi skill kart az diyenler amına kodukları. Ben iki tarafı oynuyorum. İki tarafı. 193. Diğer tarafta da 190'ı göstereceğim şimdi. Toplamda 383 yapar. Hangi orospu çocuğu bu gene? Amına siktiğim, bunun anasını sikeceğim ya. Ya ben bunu yendim amına koyayım. Yok, yenmemişim. Daha sonra sikeceğim bunu. Kaç sene önce. Şimdi bu orospu çocuğu 190. Ha, diğer tarafta da 193. Ne yapar bu? 383. 383 skill kart. Sağ üst köşede 6 milyon 329 bin. 329 bin 329 bak. 6 milyon 329 bin 329. Buranın skill kartı yani yükseltmesine bakın. 1845'ti diğer tarafta. Burada da 1800 1823. 190'da skill kart. İki tarafta bak aynı hesap içinde. Herhangi bir hızlandırıcı kalmamış. Kullanmadığım. Bunları 13 günlükte kullanıyorum. Goldları biriktirmiyorum. Hiçbir anlamı yok çünkü hızlandırıcı gelmediği için hızlıca bitiriyorum. Yükseltmeleri, upgrade'leri daha hızlı yapmak için. Burada da aynı şekilde herhangi bir hızlandırıcı kalmadı. Sadece 4 tane 12 günlük var. Bunları da 13 günlük yükseltmelerde kullanacağım. Direkt basıyorum. Hiç acımam. Yetenekler kısmına gelince de dolmuş mesela komuta puanı. Bakın 483 hız, konuşlandırma hızı. Bunların hepsi hazır bak. Araç taarruzu. Sadece ne gerekiyor? Şunu doldurmam gerekiyor. Bir tane mor kart. Diğer tarafta aynı şekilde. Bir açıldı mıydı patır patır dökülecek çoğu. Her neyse. İki taraflı oyuncuyum. Amına koduklarım. Beyinsizler. Şimdi size asıl sürprizi göstereceğim. Şimdi burada herhangi bir 2 vs 2, 3 vs 3 maç görüyor biliyor musunuz? Bakın. Var mı? Yok. Aynı şekilde diğer tarafa da göstereceğim.
Oyun içi bug yok ya. Ben yıllardır amına koyayım 6 milyonu 7 milyonu koruyorum. Bak. Var mı herhangi bir yükseltme şeman, yükseltme diyorum ya. 2 vs 2 ya da 3 vs 3 maçı görebiliyor musun? Ya da yapay zeka maçı. EA yardımlı çarpışma. Bak kariyerimde var mı amına koyayım? Sıfır. Peki ben bu anasını siktim bak. 2 vs 2 ödülünü almışım. Savaş yapmadığım halde. Yapay zeka savaşını almışım. Ödülünü almışım bak. Başarıya ulaşıldı yazıyor. Gördün mü? Bu en baştakini zaten profile oyuna girin diyor ya, o kısım profile girer girmez veriyor zaten. Bunları da ücretsiz kutulardan zaten açılıyor. He. Bunlar da işte savaş sırasında zaman içerisinde kendi kendine ulaşan. Yani kontrat kasmak için uğraşmıyorum. Umurumda bile değil. Gördünüz mü? Ya sadece şu takviye kullanmıyorum ama savaşın sonunda adamın pes ettiğine ya da binalarını patlatmaya başladığında, işte bu binalarını patlatmaya başladığında geç kaldım. 2 tanesini ancak kullandım. O 10 taneyi falan tamamlıyorum. O kadar yani. Ve dikkat edin bakın. Üst tarafa bakın. Şuraları görüyor musunuz? Ha. Üstteki üçlüyü çart diye indirmişim. En az 2 tanesi garanti. Savaş bile yapmadan en az 2 tanesini, 2 tane kutuyu rahat açarım. 2 vs 2 savaşı yapmıyorum. 3 vs 3 savaşı yapmıyorum. Yardımlı çarpışma yani yapay zeka savaşı yapmıyorum. Ama buna rağmen bunların ödülünü alabiliyorum. Bak 2 tane kutuyu almışım. Bugün 3. kutuya gücümüz yetmedi. %90 saldırı oranını tutturamadık. İşte nükleer falan bilmem ne bir sürü muhabbetler. 2 vs 2 savaşını göstereyim. Var mı savaşım? Var mı? Yok. Ama nedense ödüllerini alıyorum. Yapay zeka hiç savaşmış mıyım? Bak kariyere bak. Var mı? Yok. Bazıları akıl veriyor beynini siktiklerim. Çok zekiler ya, yapay zeka savaşı niye yapmıyorsun? İşte 2000 kredi veriyor. Bana 3200 kredi veriyor ama ben yapmadan da alıyorum onu. Neden yapay zekaya gireyim ki? Yapay zeka, EA savaşı, çarpışma bir kez kazanın. Çarpışmada bir kez kazanın. Yani şeyi, yapay zeka yardımlı çarpışma. 2'ye 2 tire yani veyahut da 3'e 3 muharebelerde bir kez kazanın. Tamam. Başarıya ulaşıldı. Ben savaşmadan bunları alabilirim.
Bug yok diyorsunuz ya. Bug yok, bug yok, bug yok. Aha, bug yok. Bak. Bak. Görüyor musun? Beynini siktiğimin damarları. Bak 2 vs 2 savaşı yapmıyorum. Ama buna rağmen yapmış mıyım? Bak yapmış mıyım bugün? Bugünü boş ver. Dün. Günde tek zafer kazanıyorum ya. Günde tek zafer. Bak 23'ünde bugün. 3. savaşında ilk zaferimi kazandım. Bıraktım. Dün 22'sinde bir tane zafer. Bu aslında 21'i saat 12'den sonra saat 2'ye kadar vakit olduğu için 21'i bu aslında. 22 gibi burada 20, burada 21'i gösteriyor içini açtığın zaman. Biri 10 geçe zafer aldım. Bu 21'in zaferi. 22 gösterdiğine bakmayın. Günde tek zafer. Bak bu 22. Bu da bugünün 23'ün zaferi. 23.08. Aynı şekilde bak 20.08. Gördün mü? 20.08'in zaferi. 21'ine bu 20 12'den sonra 22'si görünüyor ama aslında 21'in savaşı. Bak 12'den sonra olduğu için 22'si gösteriyor ama aslında 21'in ayın 21'inin savaşı yani. Dün değil ondan önceki günün savaşı. Günde tek zafer alıyorum bakın görün dikkat edin. Bu 18'in savaşı ayın 18'inin. Bu aslında 17. Bu 18. Bu ne? Bunu premium üyelik mi vardı acaba? Herhalde premium üyelik vardı. Ondan dolayı iki tane zafer almam lazımdı. 17. 17 aynen bu iki günlük üst üste premium üyelik verdi de zorla bedavaya amına koyayım. İstemiyorum o premium üyeliklere ihtiyacım yok zaten amına koyayım. Şimdi yok diyorsunuz ya bug yok bug yok bak 2 vs 2 ya da 3 vs 3 savaşı yapmadığım halde bak başarıya ulaşıldı. Bak hep teke tek düz PvP modunda kapışıyorum ben. Ama gene de yapay zekada kesinlikle savaşmıyorum. Sıkıcı, salak bir yapay zekayı yensem ne olur amına koyayım. Bir de biriyle zaferimi, yani ben zafer kazanacağım, yanımdaki pezevenk amına koyayım ondan yararlanacak. Öyle bir şey yok amına koyayım. Bunu savaş sırasında mecburiyetten bu %90 saldırı oranına kazanmışız. Kontrat kasması zerre umurumda değil. Ama yani şunu mesela burada durmasın diye kasmaya çalışıyorum şu şeyi. Gelişmiş ikmal kullan diyor işte. Binalarını bir anda patlatmaya başladı bugünkü savaşta. Son anda fark ettim binalarını patlatmaya başladığında işte 10 taneyi tamamlayamadık. Yarın 8 tane yaparız olur biter.
Şuraya bakın. Bugün biraz az bak. %60. %90 zafer oranını da tutturamadık. O olsaydı %75 olurdu en fazla. Şu nükleer biraz sıkıntı yaptı. 2 vs 2 ve yapay zeka ödüllerini gene burada da almışım. Buradaki olan bütün 2 vs 2 ve yapay zeka ödüllerini almışım. Üsttekilerden en az 2 tanesini garantilerim. Hem de hiç savaş yapmama bile gerek yok. Ama üçüncüsünü genelde almaya çalışıyorum. 3 tanesinden aşağıya bırakmıyorum. Peki bunu nasıl yaptığımı burada hızlıca bitirmeye çalışıyorum. Peki bunu nasıl yaptığımı hiç aklınıza getirebiliyor musunuz? Yani kendinizi çok akıllı zannediyorsunuz ya. Hani benden daha zekisiniz ya. Amına kodumun malları. Madem benden daha zekisiniz. Ben yapay zeka savaşlarını hiç yapmadan, yardımlı çarpışma hiç yapmadan ödüllerini çatır çatır alıyorum. Siz niye bulamadınız bu bug'ı? Madem çok zekisiniz. Madem daha akıllısınız. Burada da %62 son 50 savaştaki oranım. Şimdi hiç takviye kullanmadan %55 oranda çakmışım ikisinde. Yıllardır %55 orandayım. Hiç takviye kullanmadan rakiplerime savaşıyorum. Beni yendiği zaman bunun oranı gittikçe düşüyor. Bunun ağzına sıçılıyor yani beni yenenlerin. Prius zaferi aslında. Bu piçin amına koyacağım da dur bakalım. Beni yenenler aslında kendilerine zarar veriyor. Amına kodumun malları. %66'ymış bunun da. Hadi bakalım. 5 senelik hesap 44'te patlamış. 3 senelik hesap 42. 23 dakika savaşmışım. 52 oranda. Şimdi çok akıllısınız ya. Günde tek zaferle ilerlediğime de özellikle altını çizeyim. Çok akıllı ve zekisiniz amına koyayım da. Ben bu yapay zeka savaşlarını ve 2 vs 2 savaşlarını hiç yapmadan yine de ödüllerini alabiliyorum. Bu ödülleri aldığım zaman üstteki 5 kutudan 3'ünü rahat alabiliyorum. Bazı günler ikisini. İkisi garanti. Üçüncüsünü almaya çalışıyorum her zaman. Çoğu günde de iki tarafta da 3 kutuyu açarım. Bu bug'ı siz niye bulamadınız? Amına kodumun malları. Ha? Size bu oyunda bir şey öğretebilecek birisi varsa o da benim. Ama bunu götünüzü de yırtsanız bulamayacaksınız. Ben her gün bunları açarım. Bunu nasıl yapacağınızı asla bulamayacaksınız.
Asla bulamayacaksınız. Oyuna para basıyorum, para basıyorum. Ben para basmıyorum oğlum. Ben para basmıyorum bu oyuna. Ödeme geçmişimi gösterecektim. Onu açmayı unuttum şimdi. Ödeme geçmişini gösteremiyorum. Önden açıp hazırlamam lazım. Ama ödeme geçmişimde de böyle 25 TL'lik, 22 TL'lik falan 3 senedir 2021'den beri ödemelerim varmış gibi görünüyor ama aslında onlar benim cebimden çıkmıyor. Play Store'nin, Google'un bir uygulaması var. O uygulamadan bazı görevler yaparak, bazı şeyler yaparak oturduğum yerden 2-3 saniyelik, 1-2 dakikalık ya da kuruş kuruş paralar biriktiriyorum. Onlar biriktikçe böyle 22 liralık, 25 liralık, eskiden 22 liraydı. %80 indirime giriyor mesela şeyler. Gold'lar. Şu mesela. %80 indirime girdiği zaman bu 25 liraya düşüyor. 24.99'a düşüyor. Onları satın alıyorum. Ve benim cebimden kuruş para çıkmıyor 2021'den beri. Onu size şu anda gösteremem. Göstersem de inanmazsınız zaten. Ki ben para basacak olsam şu skill kart 190'da kalmaz. Ben skill kart tekliflerini alırım. %500 profitli alacak olsam onları alırım. Skill kart 190'da bekler mi? Amına kodumun malları bak. Beyin yok ki sizde amına koyayım. Ben size ne anlatayım ya. He? Ve sadece burası da değil bak. Başka noktalar da var. Ama temel mantık aynı. Aynı sebepten dolayı kullanabildiğim bir şey. Yani bug'ın olduğuna dair başka ispat ister misiniz? Beynini siktiklerim. Birileri bana yapay zeka niye yapmıyorsun mal falan diyor böyle. Çok zeki ya. İşte ona 2000 kredi veriyormuş 14 level. Ona ancak 2000 kredi verir. Bana 3200 kredi veriyor. Ben gene de yapmadan bunu alabiliyorum. Niye yapayım amına koyayım? Bak yardımcı çarpışma 0. Niye yapayım? Günde tek sefer yeter. Ki onu da savaşma yeteneğimi kaybetmeyeyim diye ya. Yani her günüm bir eğlence olsun diye. Aslında savaşmadan iki kutuyu rahatlıkla açarım. Kontratlardaki iki kutuyu. Hiç savaşmadan açarım. Ama üçüncü kutuyu açmak için işte savaşıyorum biraz. Birazcık da yeteneğimi, asıl sebep yeteneğimi kaybetmeyeyim diye. Takviyesiz savaşıyorum.
Siz çok zekisiniz ya. Aynı hesap içerisinde iki tane profilinizi geliştirebiliyor musunuz? Bu kadar çok krediyle. Ve hiç düşünmeden goldları basarak hızlı hızlı yükseltmeleri tamamlayarak. Skill kart gelir gelmez anında aktif hale getiririm. Bekleyen herhangi bir skill kartım yok. Çünkü kredim bitmez gibi bir şey. Siz çok zekiyseniz neden bunu bulamadınız? He? Bug olduğuna dair başka ispat ister misiniz amına koyayım? Bu oyundaki bu bug'ı Gear Games bilerek yerleştirmiş. Bilerek bu açığı veriyorlar. Para kazanabilmek için bir yöntemleri var yani. Para vermeyen oyunculardan para kazanmanın bir yolu. Öyle düşünün. Size daha ipucu veremem yani. Onu da doğru kullanın. Amına kodumun malları. Yani bu ipucunu da doğru kullanın. Bulun amına koyayım. Daha artık yani ben bu bug'ı kendi başıma buldum. Herhangi bir ipucu olmadan. Siz ipucu verdiğim halde de bulamazsınız artık. Aptal olduğunuzu kabul etmeniz gerekiyor ya. Şu orospu çocuklarını, bana burada sövüp duran orospu çocuklarını buradan uzaklaştırır. Şu ezik bokları falan böyle. Düzelmesi içinmiş falan. Bunu 3 kere ezdim ben amına koyayım. 3 kere ezdim ben. 2 farklı profilimde. Kırmızı profilimde 2 kere ezdim. Maviye mavi denk geldik. Bir kere de orada ezdim. Bu profilimde bir kere ezdim. Şu profilimde de 2 kere ezdim. Bunları amına koyayım ya. Bunlara beyin yok, beyin. Bunları amına koyayım adam yerine koyup da yani bu polis bir şey amına koyayım beyniniz. Amına koyayım ya. Polis teşkilatı böyle geri zekalıların. Şuna bak, turnuvası yok amına koyayım. Ben turnuvalar zaferlerimi hiç takviye kullanmadım bak. Burada 44 tane zaferi, 40 tane zaferi de bu tarafta. Bu tarafta da 44 zaferi. 84 tane zaferi ben hiç takviye kullanmadan kazandım. İnanmayan No Boss Tournament İngilizce Tournament Victory diye yazsın. Zaten benim videolarım çıkar büyük ihtimalle. İlle de benim videolarım çıksın diye uğraşacaksanız da yanına da Twin Dragon yazın. Kanalımın ismini ya da Bilili ya da Jimmy Lee yazın. <laughs> No Boss Tournament Victory'nin başına ya da sonuna. Buradaki Bilili'yi yazarsanız 40 tane zaferim videoları çıkma ihtimali yüksek. Jimmy Lee'yi yazarsanız da buradaki 44 tane zaferimi, turnuva zaferimi görürsünüz. Hiç takviye kullanmadan, sıfır takviye ile. Ve bu beynini siktiklerim turnuvaya girmeye götleri yemiyor. Beceremiyorlar. Şuna bak, şuna amına koyayım, şuna. 17 tane zaferde bekliyor amına koyayım. Nükleeri açık değil.
Tekrar söylüyorum. Bu beyinsizleri adam yerine koyar. Bunlara yüz verirseniz size kimse bir şey öğretmez. Çünkü bu oyunda tek bilen benim. Bu oyundaki açıkları, bug'ları bulabilecek tek kişi benim. Ha benim verdiğim ipucuyla bulabiliyorsanız helal olsun. Sanmıyorum o kadar zeka bile yok. Şu orospu çocuklarını buradan uzaklaştıracaksınız, söveceksiniz. Çünkü sadece benden öğrenebilirsiniz. Başka hiç kimseden öğrenemezsiniz. Sadece ben biliyorum. Bir bug varsa bir oyunda, özellikle de sevdiğim bir oyunda bulmak istiyorsam onu bir tek ben bulabilirim. Siz bulamazsınız. Bu orospu çocukları hiç bulamaz. Bunlar mal amına koyayım. Bu oyunda oynamak mı istiyorsunuz? Hesaplarınızı sıfırlamadan ya da baştan başlamadan devam etmek mi istiyorsunuz? Açık ve net söylüyorum. Bana biat edeceksiniz. Başkasına değil. Çünkü bilgi güçtür. Bilmek için de zeka gerekir. Bulabilmek için. Bir şeyleri icat etmek için. Daha doğrusu açıkları bulmak için. Bunu siz bulamazsınız oğlum. Ben size göstermeden hayatta bulamazsınız. Gösterdim ha daha ne amına koyayım. Ha bu. Aklı olan bulur amına koyayım bulabiliyorsa. Yapın da bulun da göreyim amına koyayım. Ama bulamazsınız. Tek yapmanız gereken bu orospu çocukları sövüp buradan uzaklaştıracaksınız. Ve kalkıp da benden daha zeki olmadığınızda da kabul edeceksiniz. Tamam mı? Açık ve net söylüyorum. Bu oyunu tek bilen kişi benim. Diğer hiç kimse bilemez. Nokia bildiğini iddia ediyor. O sadece İranlıların hesaplarını alıp geliştirip geri eski sahipleri, asıl sahiplerine geri teslim ediyor. O bir dilenci zaten amına koyayım. Savaş sırasında işte olay savaş kazanmak da değil, beynini siktiklerim. Olay bu hesapları geliştirebilmek, devam edebilmek. Ya kafada yok amına koyayım ya. Oğlum bak, olay zafer kazanmak olsaydı Birinci Dünya Savaşı'nı Osmanlı kazanırdı. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda bir bakın bakalım ya. İrili ufaklı bir sürü zaferi var Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'nda. Ama ne oldu? Sonucu değiştirebildi mi? Olay zafer kazanmak değil. Olay savaşa devam edebilmek. Bunun için de kaynaklarını bol tutacaksın. Kaynaklarını doğru kullanacaksın. Sınırlı kaynaklarla savaşa girmeyeceksin. Benim sınırsız kaynaklarımı da görüyorsunuz yani. Sınırsız değil gerçi de sınırsıza yakın. Sınırsız kaynak varsa onu bir tek ben bulabilirim. Siz bulamazsınız. Bulabiliyorsanız hadi buyurun. Ben ipucu olmadan buldum. Siz ipucu verdiğim halde bulamayacaksınız. Göreceksiniz.